Tuğba'yı evlatlık edinen
Sana Değer'in bugünkü bölümünde neler yaşandı? Bugün Caner ve ERÇANUR kaçak kına töreni yaptı ve Bengü Hanım onları adeta bozmuştu. Yine geçen gün gibi çok iyi bir kına merasimi başlamış ve daha sonrasında ilerleyen saatlerde oynamışlar ve şen şakrak bir kına olmaya başlamıştı. ERÇANUR ve Caner ikilisi güzel güzel dans ederken Bengü Hanım yerinde oturuyordu. Ve işte o ayağa kalktığında her şey tam tersine dönmüştü. ERÇANUR ne yapacağını bilemedi. Caner ve ERÇANUR adeta birbirini çok seviyorlardı. Havvanur ve Murat birkaç bölüm sonrasında tekrar stüdyoya gelmiş, Murat'ın Hollanda'ya gidileceği itiraf edilmişti. Havvanur bu konu hakkında neler düşünüyordu? Havvanur Murat'ı tekrar kaybetmek istemiyor ve Hollanda'yı kendisiyle beraber gitmesini istiyordu. Ve işte durumlar böyle olunca Beton Kemal Havvanur'u kendi yanında durdurmak istiyor, Murat'ı ise Hollanda'ya göndermek istiyordu. Acaba Havvanur ve Murat ikilisinde nasıl bir hal alacak bu konu merak konusuydu. Esef Kemal oldukça büyümüştü ve yürümeye başlamıştı. Karaman'da herkes onu çok seviyor ve görmek istiyordu.